Şu an 40 level olma maçındayız YouTube. Yanımda Muratcan ve Ateş var. En son reaksiyon videosunda olduğu gibi. Kankacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Legend olma yolunda son 2 sezon kalacak bu maçla birlikte. Eğer bu maçı kazanıp 40 level olabilirsek. O yüzden şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Her zaman söylüyorum, canlı yayınları aşağıdan Twitch linkine tıklayıp gelip takip edebilirsiniz siz de. Bu maç bir tık going crazy oynayayım mı?
Let's go, let's go. Sendeyiz abi. Muratcan abi mute'tasın galiba abi bu arada.
Yo yo buradayım.
Hah, okey. Sesin gelmedi de hiç.
Oha çok yüksekten <laughs> çok yüksekten gitti şut.
Oha.
Çok güzel Ateş.
O zaman ilk steal.
Aa, attı buraya, çaldım.
Aa.
Attı da çalamadım. Of of.
Ben vurdum.
Geç Muratcan, Aliyup geliyor. Geldi Aliyup.
Aa, <laughs> geldi Ali.
Yakaladım.
Kanka.
Yeşil attım.
<laughs> Ben uzunda kaldım. Değişelim mi Muratcan? Bir anda. Beklenmedik anda geldim.
Geldin mi kanka?
Geldim <laughs> geldim.
<laughs> Adam da sana geldi tam bak senin değişmeni istemedi.
İçeri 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 içeri. Attım Alley-oop'u.
Attın abi.
Oo.
Video Alper Biçen'i ya. Bu başka bir şey değil kanka. <laughs> Bu ne, bu hep böyle smash mı basacak?
Öyle bir şey yok. Ben ne oluyor lan?
<laughs>
Yardım edin alo.
Ateş katesen alley-oop atayım. Yes sir.
Aa, Muratcan abi yedi.
Aynen aynen.
Of güzel
Nice.
Aynen aynen.
güzel. Girmiyordu lan yeşilin.
<laughs> Kanka o da Jettunex videosu anladın mı? Videoda Jettunex.
Gel değiş değiş. 3 2 1 koş koş koş.
Nasıl?
<laughs> Bir anda koştu ya.
<laughs>
Adli Boğu 971. Ya boyum yetmiyor şu top çalmalara. Girmez.
Bu adam ne slasher'mış ya. 2K19 Jedunex.
Çıkardım.
Goaltending güzel. 40 level olma maçı. Team takeover'la mı olacağız bakalım. Dedi ve top kaybıyla şey yaptı değil mi şimdi? Bakayım içeri girersen beni tutarlar mı? Bismillahirrahmanirrahim dedi ve double take.
Besmelelerle be.
İki şuta team takeover açabilirim sanırım. Muratcan eğer team takeover açarsam orta sahadan bir şut at lan.
Helal olsun.
Öyle gidiyorum. Oo çok geç bıraktım.
Take.
Allah'ım ne olur takeover'ım gitti kanka. Takeover'ım gitti.
<laughs>
<laughs> Oh. Bizde mi onlarda?
Ben yanayım bari ya.
Editörler acaba bana takeover verebilir mi? Çok üzüldüm ya şu an. Ha, takeover'a gerek yok.
<laughs> Tam da maçında gitti kanka var ya.
Evet.
3 maç arda arda yaktın Team Takeover.
Ne var? Bir tane bir tane.
Hatta 10 maç kanka. 10 maç 10 maç. Nereden bilecek?
Tabii şey 50 maç kanka, 50 maç. Wow. 14. Ama sana bir tane uzaklardan şut attırayım ya Muratcan.
Olur. Atar. Sevindim ya.
Oha.
Atarım.
Eş nasıl darlıyor bak.
Aa bu arkadaşlar birazcık çirkin mi oynuyor acaba?
Evet.
Oğlum evim titredi, ne oluyor lan?
Korkak oynuyorlar ya.
Aliyop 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 aliyop.
What kind of defense?
Aliyop. <laughs>
Bastım. Allah!
Ben yetiştim ya.
<laughs> Atlayışa bak Alper'in.
Muratcan o zaman seninle şöyle bir event yapıyoruz. Eğer sana verdiğim pası çok da orta sahadan değil de kanka, biraz uzaktan, hafif uzaktan atarsan eğer YouTube'da yoruma en sevdiği NBA oyuncusunu yazan bir şanslı kişiye o oyuncunun hoodiesini ya da formasını göndereceğim.
Biraz uzaktan. Oo, atarsam mı? Şurası iyi mi hocam?
İyi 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 hocam, iyi iyi.
Şurası bulunduğum yer.
O zaman gelsin. Gelmedi, dur bir.
Ah lan.
Geldi.
Kanka bu bir daha şimdi, tamam mı?
Adam yetişti ya.
Muratcan dur.
Abi bu sayılmaz, burayı kes.
<clears throat> Burayı kes. Editör sikmeyeyim. Heh, dur kanka. <laughs> Chat ama bunlar aramızda.
Ha şimdi bir daha söyle kanka. Bir daha söyle.
Kanka bak şimdi birebir atarsan yorumlarda en sevdiği NBA oyuncusunu yazan bir şanslı kişiye o oyuncunun formasını ya da hoodiesini göndereceğim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sana bir tane pas vereceğim şimdi. Şu şapkalı arkadaş beni bırakırsa bir.
Bıraktın ama.
Teşekkürler. Geliyor Muratcan. Yorumlar için. Amına koyayım kanka sen de.
<laughs> Yok bir dakika, bir dakika, kanka bir dakika.
Kanka böyle olmaz ama yani. Bu şekilde ilerle.
Bir daha, bir daha. Son.
<clears throat> Dur.
Şimdi bir daha yap.
Muratcan şöyle bir teklifim var kanka.
Efendim.
Eğer sana verdiğim pasta birde bir atarsan yorumlarda en sevdiğim bu NBA oyuncusunu yazan bir kişiye o kişinin formasını ya da hoodiesini gönderiyorum kanka. Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Yes!
Yes!
Böyle
Let's go be!
<laughs> Emre
göndereceğim kanka.
Asla skorboard'u açma abi.
şey yapıyorsunuz.
Sakın skor burada basma.
Şu şekilde yapıyoruz. Süleyman kazananı sana yönlendiriyorum. Muratcan'ın kredi kartından çekiyoruz, tamam mı?
<laughs> Hayır hayır, beni sal, beni sal.
En son çünkü ben son çekilişi de Muratcan'ın kredi kartından almıştım.
Oğlum ben en son.
Şöyle bitsin o zaman.
<laughs> Bir dakika o zaman yani 40 level olma maçımda ben mi bitireyim orta sahadan anlamadım ki arkadaşlar.
Aynen aynen, bir de senden oradan.
<laughs> Ver kanka. Birde bir mi kanka? Bu çocuk.
Oha kaçırdı.
<laughs> Yani.
Bir tane de ben deneyeyim. Bak bir sen bir ben, tamam mı?
Tamam ver.
Bir tane birer tane deneyelim, kapatalım bu mevzuyu.
Senin denemene gerek kalmayacak ki burada kanka. Güzel videoydu. Of.
Ay Allah! Biz bu bataklığa düştük ya.
Gel abi.
Bu maç var ya, şakası söylüyorum 47 dakika sürer ha.
Dur dur, sıra bende. Yo yo son son. Ben bir tane atıyorum, bitiriyorum hemen.
Muratcan at, ciddi söylüyorum.
Evet abi gidiyoruz.
Yorumdakilere 3 tane oldu kanka forma bu. Burası kesilmeyecek, şakasız.
Harbi mi?
2 tane de benden 5 oldu Muratcan abi.
5 oldu abi. Hatta 5 tane de benden 10 oldu bunu atarsan.
Ay, 10 tane.
<laughs>
<laughs> Ya gireydi.
Ateş bir tane gel gel son son son. Eyvah <laughs> düştük bataklığa gel.
<laughs>
Eyvah.
Tamam PGSG bak PGSG ve Center olarak deniyoruz, tamam mı?
Bittik bittik. Ben söylüyorum bak. Ben uğurlu yerimde bekliyorum.
Bismillah ya hak.
Girdi.
<gasps> Tamam bu hakikaten ama kanka siz de 2 tane deneyin sonra bitirelim.
Hadi be.
Tamam bak tamam uzatmayalım.
Ben bu filmi izledim.
<laughs>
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 Bitmeyen maç yapmışlar şimdi. Güzel. Adamlara bir sayı daha veririz çok olsa. Şimdi sıra Ateş'te. Ateş YouTube yorumlarındaki insanlar için ve Twitch'teki insanlar için atıyor. Atarsa 10.000 dolar onun olacak. 3, 2. Ah lan. Ah lan.
Lan ateş var ya.
Muratcan bütün Twitch halkı ve bütün YouTube Muratcan'a bakıyor orada.
Ben attım kanka. Ben atarım. Atarsam burada boğazımı da yırtarım bu arada, şakasız.
Bak o yaptım, late attı.
Aldım bak, reboundumu da aldım. Seyret şimdi.
Gel bana, gel sana.
Özel pas atmam lazım.
Green.
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim. Bu sayılmaz olur mu? Ben pas almadım çünkü.
Evet doğru söylüyor. Hemen şimdi.
Özel pas atmam
Ama
Pas almadım.
lazımdı ya.
bak bu son. Son.
Tamam vallahi son. Söz son.
Herkesin son mu?
Hayır hayır, bir tek benim.
<laughs>
İçeri girme ama artık böyle. Gel Ateş.
Heh. Ateş gönülden ateş versin bana.
Hazır mısın abi?
Tamam.
Tamam.
Evet.
Geliyor. Hazır mısın?
Evet. Of, hissederek vardım lan yeşil ateş.
Hakikaten hissetti bu arada. Oh, oğlum ya.
<laughs>
Atamaz.
Tamam tamam, son son.
Geldim.
Vallahi son.
Son son kanka gel.
Vallahi son.
Son mu? Bir tane daha deneyeyim mi?
Gel bana bir gel.
Tamam tamam son. Yo yo. Şşt.
Ya eline verdim direkt Alper. Oha burada zıplıyor. Yok artık. Al sana perde.
Güzel.
Sağdan girdi.
Ne yapıyor burada, savunuyor ya?
Ya jump diyor bir de.
Manyak öyle girseydi.
Böyle giriyormuş. Geçenki gibi olmasın abi 5 saat. Anla onu. Ne zaman 5 saat şut çektik? 3,5 saat ayrıca. <laughs> Sen yokken Muratcan %1 attık kanka, biliyor musun? <laughs> %1.
<laughs>
Hani 100 tane şut denedik yani karşılıklı. Ha Muratcan ve Ateş son.
Zamanı gelmiş abi.
Ateş sonra da ben, sonra bitiyor. Ateş oradan atarsan harbi ben de
Gel rebound'a gidelim bari.
Muratcan abi.
çete. Ha okey ateşim. Al. Gönülden Dimer.
Maçı kaybetmeyelim ha.
Bismillah.
Ateş o bana evime geldi.
Gel, gel
Ah.
Ben de sıra bende sıra bende.
Muratcan, gel bana, sana atayım. Kanka kardeşlik.
Gidiyorum, bekleyin.
Ateş rebound'a geç. Kardeşlik bak. Ya hak. 3.
Tego Calderon.
Ya Allah.
Bandolero.
Ay!
Ah.
Oh! Bir an girdi sandım lan, biliyor musunuz?
Hadi savun 3 yemeyelim, 3 yemeyelim, 3 yemeyelim, 3 yemeyelim. <laughs> Bırak atsın, bırak atsın. Bitiriyorum kanka, gel. Ve 40 olma hücumumuz. Muratcan dışarıda kal, sana attırayım.
Bu video YouTube'a gidecek değil mi?
Burayı kes Emre, burayı kes.
Ben de var ya koşuyorum. Bir salla koşayım.
Bekle bekle, içeriye koşacağım.
Geç lan onu.
Bak ateşe attığım pasa bak şimdi. Koş koş koş, zıpla. O zıplamadı lan, wow.
Yemedi.
Ya ya.
Yaz bitir.
Atamadım galiba.
G G.
Wow, attım. Bang.
G 1.40 1.40.
Ve 40 level. 40 level olma maçım. Sü. Sü. Burada üçlük %56 yazıyor arkadaşlar. Bir ara internetimiz gitti geldi. Muratcan'ın da benim de. O yüzden öyle 8'de 2.
O normal yani öyle.
Yani ama adam bir denemede yeşil attı gördüğünüz videoda. Öyle abi, böyle oyuncu.
Orta sahadan attık ya bunları işte.
Aynen öyle. 40 olduk.
Onların kaçırdığımız.
İkinci yıldızımızı da aldık. Hemen şöyle de göstereyim abi. Legend Prize. 40 level. iki kere daha 40 level olursak artık Legend olacağız oyunda. Legend ödülü ne bilmiyoruz. Her insan gibi biz de zamanı geldiğinde öğreneceğiz. Ekstra match point'im geldi. Onu sonra bakarım. Appearance'a gelelim. Kanka siz de olsanıza maskot. Siz olduk deyin, öyle çıkacağım benden.
Olduk olduk abi olduk.
Biz olduk oğlum.
Hayır alın yani. Equiplediniz mi?
Evet. Evet.
Eki yükledim. Ay.
Ay tipleri bir kez.
Dandara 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 dandara.
<laughs> Oynamamız yok mu bir tane maç böyle? Bir tane.
Oynayalım.